Kendinize iyi davranın gençler.
Hani ceza vereceklerdi?
Korktular tabii bizden. <laughs> Hey, ezik miyiz biz be? Ceza meza kesemezler.
Vallahi bayağı etkilendim ha. Nasıl? Lezzetli miydi bari?
Ne saçmalıyorsun acaba?
Kahvaltıda yediğiniz yüreği diyorum ya. Nasıl, lezzetli miydi?
Vallahi biz doğuştan böyleyiz Tayfun kardeş. Ama eğer size yürek lazımsa tanıdığım bir tane kasap var. Adres verebilirim. Mesela bizi bir odaya kilitleyip kapının altından böcek mi salarlar?
Yok canım. O kadar da basit bir şey yapacaklarını zannetmeyeyim. Bence daha kötü bir şey yapacaklar.
Anam! Gitti abi.